Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızalı ürünümüz 2022, 2021, 2023 arası PCX göstergemiz. Sudan çıkarmışlar motoru. Gördüğünüz gibi plakette epey bir kötü. Şimdi bunun neyi var neyi yok inceleyip müşterimize ona göre fiyat bilgisi vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi göstergemizin tamiratına geçeceğiz. Müşterimizle konuştuk. Yapılsın dedi. Öncelikle tabii ki temizliğini gerçekleştireceğiz. Bu önemli bir şey. Tam temizlemeden her şeyi göremiyoruz. Onun için önce temizlik. Evet arkadaşlar, ilk görüntümüz geldi. Tekrardan bir enerji veriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş toplamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, motorumuzun göstergesini yaptık. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu anda şamandıra kablosunu takmadım. Çünkü enjektörü yok. Benzin akıtıyor. Bu arada araç komple suya girmiş. Anahtar beynini yeniden kodladık yeni anahtarla. Bu şekilde sistemi devreye aldık. Göstergemizin camı değişti. Camı kırıktı. Komple göstergede çalışmıyordu. Bunları yaptık. Enjektörü getirince çalıştıracağız. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.